Evet arkadaşlar, şimdi birazcık kupa artmış ve yeniyoruz. Yenemiyoruz. Yenildik. Abi son anda olmaz. Hadi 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 hadi. Kanka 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 kanka. Tamam. Yendik. Düşük kupa mıydı? Arkadaşlar son anlar. Ne? Son 4 kupa lazım bana. Son 4 kupa. O yüzden gidiyorum. Çift hesap, tek hesaplaşmaya giriyorum. En çok kupa olan ne? Bul alayım. Bul çok fazla. Hadi bakalım. Son 4 kupa sonra 8000 kupa oluyoruz arkadaşlar. Ve videoyu oradan kesip buraya doğru yönlendireceğim. Ve 8000 kupa olacağız. Abi 7 kişi var ya, hadi. 7, 8, 9, 10, 3 kişi daha girsin. Taş git makas ya. Aa, çıktılar bazıları. Bazıları çıktı arkadaşlar. Dır. Abi bu nedir abi? Şu 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi, 5 kişi daha gireceğim. Dur ben çıkıp bir daha gireceğim. Bir daha oyna dedim. 5 kişi geldi yine. Ya abi benim az önce girdiğim. Abi hadi ya, hadi oyuna başla. Oyuncu aranıyor. 6 oldu, 4 oldu. Kişi çıktı ya. Ne yapıyorsunuz ya? Girin oyuna. Bizimkiler sokakta mı? Bakayım borçuna. Oo, selamünaleyküm. Selam, bugün günlerden hayırlı işler. Hayır. Yok artık. Yok artık. 6 kişi hadi ya. Abi biriniz girin bari. Dur. Abi. Sinir olacağım ya. Tek hesaplaşma. Bir daha tek yapalım. Bunu alalım. 4 olmam lazım. 4. Dördüncü de ölmem lazım. Birisi beni öldürsün abi. 3 kişi sakın olma. 3 olabilir mi? Yok, 3'ü. 2'de mi ölmem lazım şimdi benim? Ah başladı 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 başladı. Kanka beni sakın şimdiden öldürme. Abi bak öldürecekler beni.
Bak bir de beni öldürmeye çalışıyor ya. Hayır. Hayır. Çok iyi. Ben şuna bastım. Abi donuyor oyun. Çok kötü. Ben direkt kaçıyorum abi hiç. Abi öleceğim ya. Öldüm. Ah! -3 verdi. Son 7 kupa kasmam lazım. 7 kupayı nasıl kasabiliriz? Nasıl? Aha burada şimdi ikinci olmam lazım. Ya bak 2 saat girmeyecek. Bugün din. 4 kişi. Din. 6 kişi. Din. 6 kişi. Din. 6 kişi. Din. 5 kişi. Aman 6. 5 kişi oldu. Artık bu masayı kaldıracağım. Abi çıktım. Ben savaş topunda mı oynasam? Nerede oynayacağımı da bilmiyorum artık. Günün kazananı var. Güvenlik merkezinde. Çift oynayalım bakayım. 5 kişi. 2, 4. Birisi tek kaldı. Ne? 4 kişi. 2, 2. Abi 2, 2 yapalım şu maçı. Hadi. 10 kişi olması mı lazım? 2, 4, 6, 8, 10. Olmuyor ki. Ah! Beşerli grup olacağız o zaman. 5 kişi orada. Abi 4 kişi. 5 kişi. Fenerbahçe gel. Ah Fener, Fener, Fener. Ah Fener, Fener, Fener. Fener, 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 Fener. Fener, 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 Fener. Fener, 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 Fener. Fener, Fener. Fener, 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 Fener. Fener, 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 Fener. Bir 3 kişi kaldık. Ya kulüpte ne bilir. Bakayım Fenerbahçe hangi kulüpte? Das Kral. Bir dakika. Bir dakika. Hangi etkinliğe katılsak? Etkinlik. Abi Sprout'un rengine bak ne güzel. Sprout, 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 Sprout. Bomba kamyonu.
Okay, let's go, come on. Başlıyoruz. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kim yenecek bakalım. Taş, kağıt, makas. Ben yendim. Yuppi. O yüzden kral benim. Herkes beni takip ediyor. Abi bak inşallah yeneriz ya. Abi bak. Come on, let's go. Oh be, adam oynamıyor. Çok iyi. Abi şu ağzımı açtım oynuyor ya. Tamam 1500. <laughs> Sese bak. Abi bas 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 bas. Öldüm. Tabi o kadar kalabalığın içinde öldürdüm. Uy lafa gel. Selamünaleyküm kanka. Ya gelmiş miydin gitmiş miydin? Bu ne ya? Abi Fenerbahçe hadi yap ya şu işi. Ben Fenerbahçeli değilim ama. Abi 89 80 9 fark. Abi bak. Çok donuyor. Çok donu. Adam çok kötü dondu. Birisi beni kesin şu an öldürdü. Adam şu an hallettim de ben de. Adamın canı kaç kaldı? Adamın canı %100. Nasıl ya? Oh canıma değsin. Oh oh yandan yandan aman aman. Hadi yenelim, yeniyoruz yeniyoruz. Şunu yenelim, oyundan çıkacağım abi ya. Şu oyunu yenelim. Bu sakın yenilmeyelim ha. Yoksa öldük. Bay bay, kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaçamadım. Hadi yeniyoruz yeniyoruz. Kardeşlerim yeniyoruz. Yeniyoruz yeniyoruz. Ve ben şimdi zıp zıp problem gibi kaçacağım. Zıp zıp problem. Zıp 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 zıp. Bay bay. Yeniyoruz. La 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 la. Hop 1500'e bastım. Yendik be. Ve son anlar. Din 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 din. Ve ne oldu? Oh! Dur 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 dur.
8000 oldum arkadaşlar. Arkadaşlar 8000 oldum. 8000 oldum. Brawl Stars neredesin abi? Fenerbahçe'ymiş. Fenerbahçe'nin kulübüne.
Bölümüne geçmişsin.
Çık yazıyor. Abi.
İstiyorsun?
Çık abi.
Ne? Su vereyim mi sana?
Çık abi, gel Fenerbahçe'ye katıl.
Gel göster bana.
Fenerbahçe'ye katılmayacağım tabi de.
Ağlama da gel.
Kulübüne bir girelim şunun.
Gel bakalım ne istediğine. Tamam hadi gel. Gel bakayım ne istiyormuş Toprak. Hadi gel bakalım Toprak ne istiyor. Ne istiyor bu? Ha? Yemiş de yani.
Evet arkadaşlar, şimdi burada